Valla Eyüpspor maçını zaten genelini söyledik. Ee, oynamamız gereken bir oyun oynadık. Rakip isim profil olarak belki favori gözüküyordu ama biz sahada gereğini yaptık. Ee, umut ediyorum ki güzel bir oyun oynattık. Yaklaşık yetmiş yetmiş beş dakika pozisyona giren, oyun oynayan, golü arayan takım olduk. Bütün veriler, analizler de zaten bunun altını dolduruyor. Ee, maçın son on beş dakikası evet belki hücum gücümüz azaldı. Ee, dolayısıyla <clears throat> ilk oynanan oyun görülmediği için belki bir eksik gözüküyor. Ama genel anlamda ben memnunum. Belki kazanmamız gereken bir maçtı evet, çünkü Samsunspor her zaman kazanmayı oynar. Ama böyle bir rakiple de berabere de kalmak, iki puan kayıp evet, ama üç puanı da kaybedebilirdik. Çünkü o kalitede bir kadro vardı karşınızda. Ama ben oyuncularımı kutluyorum. Her maç böyle mücadele etsinler. Biz her maçtan istediğimiz e, skorla, istediğimiz oyunla, istediğimiz skoru alabilecek potansiyeli olduğunu gösterdiler. E, dolayısıyla ilk maç deplasman galibiyeti. Eyüp içeride evet. Şimdi içerideki kaybettiğimiz iki puanı deplasmandaki üç puanla telafi etmeye gideceğiz. Erzurum maçı. E, oyuncularımızda da artısı, eksisi, e, pozitif, negatif bütün yönleriyle rakibimizi analiz ettik. Bugün de son taktik çalışmamızla bunu da sahada pekiştireceğiz. Ee, orada da biliyorsunuz oynayan oyuncularımız vardı geçen sene, şimdi bizdeler. Ee, onların da bize doneleri oldu. Ee, umarım dediğim gibi Samsunspor nerede oynarsa olsun, bu ligde, üst ligde, her yerde biz kazanım oynayacak bir kadro oluşturduk. Ee, Samsunspor'da camiasıyla, taraftarıyla <clears throat> beklentisi budur. Biz buna cevap vermek istiyoruz. Ee, rakım belki biliyorsunuz orada bir mesafe, rakım, bunlar e, bizi olumsuz yönde etkileyebilir ama biz gücümüzle, dayanıklılığımızla, kuvvetimizle, oyun zekamızla, oyun kalitemizle hepsinin üstesinden gelecek bir kadroyuz. İnşallah sahada gereken mücadeleyi gösteririz. Oradan da üç puanla döneriz.
Hocam, Hocam Ahmet'in oyuna geç alınmasını taraftarlar soruyorlar. Bu konuda neler söylemek istersin?
Ya Ahmet çok özel bir oyuncu. <clears throat> Ahmet geçen sene bu ligin gol kralı. Ancak tabii geçen sene oynanan oyunla bu seneki oynanan oyun çok farklı bir oyun. Ee, son vuruşları gayet iyi. Ee, belki çok fazla motorik özelliği gözükmeyen bir oyuncu ancak top ayağında çok kaliteli bir oyuncu. Ee, oyunu farklı düşünürken E, beklentimizi son dakikalarda e, son dakikalara kadar bekledik. Yani o beklediğimiz oyunu hücumsal anlamda alırız diye. Nitekim çok kaçırdık. Kaçırmamamız gerekiyordu. Belki erken atsak o zaman Ahmet'in girişi belki oyuna farklı bir e, etki katacaktı. Çünkü geride olan bir e, rakip olacaktı bu sefer. E, dolayısıyla her oyuncumuzun potansiyelini biliyoruz. Ahmet daha çok üstüne koyacak. E, dediğim gibi bizim farklı bir oyun anlayışımız var. Her anlamda birinci, ikinci, üçüncü bölgede artık oyuncularımız e, ne yapacağını gayet iyi biliyor. Ahmet de bizim oyuncumuz. Yeri geldiği zaman ilk on birde formasını bulacak. Yeri geldiği zaman yedek girecek, erken çıkacak. Bunlar futbolda olan şeyler.
Hocam, bir soru da ben sorabilir miyim? Haber Ekspres Çarşamba. Ee, oyunun yirmi ile otuz beşinci dakikası arasındaki müthiş bir tempo yakaladık. Ha, harika bir futbol oynadık.
Evet.
Seyirci uyandı. Ama e, gol attıktan birkaç dakika sonra tekrar e, rolantiye düştük. İkinci devre tamamen uyku modunda bir futbol izledik. Ne, bunun neye bağlıyorsunuz? Skoru korumaya siz mi istediniz? Bayram e, Eyüpspor mu istedi?
Yani uyku modunda ancak televizyonu alırsın uyku moduna. Ben uyku moduna hiçbir zaman takımı almam. Şimdi oynadığınız rakibi iyi bileceksiniz. Rakip siz ataktayken nasıl bir e, tehdit potansiyeli varsa onu bileceksiniz. Oynadığınız rakip de her an her şey yapabilecek bir rakip. Dolayısıyla biz hücum yaparken savunmayı da düşünüyoruz.
Rakipten mi kaynaklı, bizden mi kaynaklı diye merak ettik.
Biz senin söylediğine niye katılmıyorum? Çünkü ikinci yarı başladığından sonra yetmiş beşe kadar biz yine gol kaçıran taraf olduk. Sürekli korner atan taraf olduk. Frikik atan taraf olduk.
Evet, dokuz korner attık, bir korner atıldı galiba.
Evet. Dolayısıyla biz hep golü aradık. Sadece sana nerede katılıyorum biliyor musun? yetmiş yetmiş beşten sonra oyuncu değişiklikleri ve özellikle Fofana'nın, evet Celil işte orta sahadaki, ben sonuçta onun Celil'in yerine giren de Hasan bir potansiyel.
Celil çıktıktan sonra özellikle
Ee, bazen skoru korumak değil, bazen ataktayken de gol yemeyelim, hani atamıyorsak da yemeyelim psikolojisine girebiliyor oyuncu. Ee, biz böyle bir talimat vermiyoruz. Oyuncularımız da böyle bir talimatla.
oyuncu grubuyla ilgili bir anlık psikoloji.
Oyunculuk oradaki oyun, anlık psikolojik, bir de artık rakip de çok oyunu yavaşlattı. Yani her pozisyonda yerde bir dakika, iki dakika, bir dakika. O zaten rakip buraya bir puana geldiği belli oldu. Özellikle bizim baskımızdan sonra parametreler de onu gösteriyor. Kornerler, fauller, işte ceza sahasındaki buluşmalar bizim ne kadar maç istediğimizi gösteriyor. Dolayısıyla e, iyi bir oyun oynarken yediğimiz bir gol var. Özellikle yani iyi bir oyun oynarken yediğimiz bir e, kendi hatamızdan orada basmamamız gereken ki biz bunun stratejisini yaptık.
Bu böyle rakibe geniş yakalandığınız zaman çok kolay geçiş yapabilecek potansiyelde bir rakip.
Evet, bir pozisyonda da Zeki çok iyi bir e, vuruşla kurtardı herhalde bizi, öyle diyebiliriz.
Evet. Yani onu da diyebiliriz çünkü sonuçta sizin oynadığınız rakibiniz de bir takım. on bir kişi oynuyor ve potansiyelli bir takım. Şimdi gideceğimiz Erzurum da öyle. Kendine has bir oyun tarzı var. Bunu en iyi şekilde uygulamaya çalışıyor. Biz bunların hepsini hesaplayarak dolayısıyla orada bir yirmi yirmi beş dakika ki özellikle Fofana'nın bireysel özelliğini bilerek hep iki kişi veya üç kişi kapatılan bir Fofana. Orada daha etkili olabilirdik. Olmalıydık da bunu söylememize rağmen hemen sete çevirip boş e, alanları değerlendirmeliydik. Onu, o eksik oldu bizde. Bunlar hepsi tecrübe, hepsi daha iyi e, üstüne koyarak, çalışarak giderilmesi gereken.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam, e, Laura ile ilgili sormak istiyorum. Lisansı çıktı. E, antrenman eksikliği olduğundan dolayı Altay ve Eyüp maçı tank e, olmadığı için de e, sahada yer almamıştı ama Erzurum karşılaşmasında yer alacak mı futbolcu?
Laura değil, Tanko. Ya şöyle, Tanko zaten buraya forvet olarak geldi.
Evet.
Eksiğimiz diye geldi. Ee, ancak bize ilk verilen bilgi, açık açık söylüyorum, hazır bir Tanko geleceğini ve biz hemen faydalanabileceğini, ben hemen faydalanabilsem zaten Altay maçında da atabilirdim. Ee, dolayısıyla şimdi her geçen gün antrenman eksikliği gideriliyor. Çok şükür bir sakatlığı yok. Ee, her geçen gün dediğim gibi bir e, seviye geliyor. E, bu maçta da değerlendirmeye çalışacağız.
Hocam bu konuda şunu söyleyebilir miyiz? Yani aldığımız bu futbolcu çıplak göze izlenmeden e, alındı diyebilir miyiz?
Bilinen, bilinen e, sportif direktörümüz Batu'nun da e, yakından takip ettiği, e, her aldığımız mesela Süper Liglere söylenen ama alınamayan bir futbolcu profilinde Tanque. Sadece hazır olması. Şimdi ben de çok geçmişte gördüm. Adam geliyor, bunu nereden aldık dedi. Ben kendim hatamı söylüyorum. Bu nasıl buraya geldi? Futbolcuyken. Ama üç hafta sonra fark ediyorum ki çok üst düzey bir oyuncu oluyor. O yüzden erken konuşmayalım. Bir görelim.
Yok, en iyi de siz göreceksiniz zaten tam onu.
Evet, yani dolayısıyla <laughs> ben isterim ki en iyisi olsun da takıma gol atsın yani. Çünkü bir o orada e, Laura'yı, çünkü biz hem forvet hem kanat alternatifi Laura. Yani iki özelliğini taşıyor ama asıl özelliği forvet değil. Kanat, top tutan, işte şey e, boş geniş alanda çok süratli defansın arkasına koşularıyla Fransa'da fark yapan bir oyuncu.
Top tutan biraz.
Ama Tanque daha forvet e, yönü güçlü, ağır basan bir oyuncu olduğu için o orada bize yardımcı olacak.
İnşallah bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
O da onlar.
Nasıl?
Gerisin geri. Hata sonlandırma ilkesi buradan geliyor. Hemen sonuçtan. Yeşille başlıyorum. Yeşille başlıyorum. Evet. Evet. No.
On the face, on the face first. Yeah. Yep. Yep. Yep.
Tut şunları. Evet. Yerden. Devam et. Yüksek. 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 Yerden.
Devam. Devam Hasan.
Free, free. Şöyle. Hamit kapat. Kapat. Geri. Alıyorsun. Kapalı. Oynuyorsun. Bol dinle. Ya da dribble.
Sen gel yine. Tekrar gelin.
You come inside. Here the ball. Laura. Tu pick derrière la défense. Biraz gelin.
En uzun. Çünkü adamlar hızlı çoğalmak. B plan yok.
Yap, yap, yap. Yap, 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 yap golü. Yap golü.
Adamlar beyler.
İki. Dört. Evet. Çok çabuk.
Sonra Yunus Emre'nin tarafına geçeceğim. Evet. Harika.